Bu genç adam Kur'an'la çok meşgul olan, insanların övgüyle bahsettiği takva sahibi bir gençti. Eşi onun hakkında ne iyi bir hoca ne iyi bir eşti. İnsanlar arasında sevilirdi. Kur'an'ı ezberleme konusunda özel bir kabiliyeti vardı. Nefsine hakim, iffetli, insanlara namaz kıldırır, dinin hükümleri hakkında içtihat ederdi. İnsanlarla bu kadar içli dışlı olmasına rağmen ne kadar fakir olduğunu kimse bilmezdi. Bir camide imamlık yapardı ama kimse ona bir şey vermezdi. Genç adam şeker hastalığına tutuldu ve hastalığı şiddetlendi. Öyle ki sık sık şeker komasına girer oldu. Genç adam geçimini sağlamak için ürünlerini alır ve satabilmek için köy köy gezerdi. Onca sene hocalarla ve şeyhlerle arkadaşlık yapıp bir mecliste oturup kalkmış olmasına rağmen hiçbiri onun hakkında bunları bilmezdi. İnsanların en fakirlerinden olmasına rağmen çok gururluydu. Bir gün bir fabrikadan 15.000 cüney karşılığında mal aldı. Her zamanki gibi bu malları satıp para kazanmak için yola çıktığında şeker komasına girdi ve onun kendinde olmadığı bir anda bütün ürünleri çalındı. O gün evine 15.000 cüney borcu olan bir adam olarak döndü. Bu onun için çok büyük bir meblağdı ve gururundan hiç kimseden borç da isteyemezdi. Tüccara geri dönüp senden malları aldıktan sonra şeker komasına girdim ve böyleyken böyle oldu diyerek olanları anlattı. Tüccar, yalan söylüyorsun, bütün malın üstüne konmak istiyorsun dedi. Genç adam bu sözleri duyduğunda sanki kalbine yıldırım düşmüş gibi oldu. Hayır, yalan söylemiyorum. Gerçekten anlattığım gibi oldu. Allah için bana yeni mallar ver de gidip onları satayım. Kazandıklarımla gelip senin borcunu ödeyeyim dedi. Tüccar bunu reddetti ve adamı kovdu. Ümitsizliğe kapılmış bir halde gözünden yaşlar süzülerek geri döndü. Ümitsizliği artıyor, hüznü kalbini tamamen sarıyordu. Her gün insanlara namaz kıldırmaya devam ediyordu. Tüccar sürekli sıkıştırıp, "Hoca efendi, paramı istiyorum" diyordu. Genç adamsa, "Tüccar efendi, bana biraz mühlet ver. Vallahi hiç param yok. Kazanıp sana geri ödeyeceğim" diyordu. Tüccar, eğer bir daha seni insanlara imamlık yaparken görürsem, herkesin içinde seni yakandan tuttuğum gibi çekeceğim ve herkese bu yalancı adamın arkasında namaz kılmayın diyeceğim dedi. Genç adam çok üzüldü, kalbi sıkışıyor gibiydi. Ne zaman insanlar ona gelip kendilerine namaz kıldırmasını isteseler, yok hayır, size benden başka biri imamlık yapsa daha iyi olur deyip reddediyordu. Cemaat, hocam, imam sensin diye itiraz etse de başka biri kıldırsın deyip reddediyordu. Hiç kimse de genç adamın içinde kopan fırtınaları bilmiyordu. Adamcağız büyük bir korku içindeydi. Kalbini saran hüzünle baş edemiyordu. Buna rağmen bir gün insanlar kendilerine namaz kıldırması için ısrar edince dayanamayıp önlerinde durarak namazı kıldırdı.
Bu namazı kıldırırken de bir daha asla öne çıkıp imamlık yapmayacağına dair yemin etti. Üzüntüden ve kederden dilinde yarıklar çıkmıştı. Bu yarıkların acısına dayanamıyordu. Babası onu alıp hastaneye götürdü. Doktor adamın babasına, senin oğlunun bu dünyada sayılı günü kalmış. Günün birinde sizin gafil olduğunuz bir anı kollayıp kendini öldürmesinden endişe ediyorum. Davranışlarından sorumlu tutulmamalı. Çünkü yaşadığı büyük bir olay yüzünden aklı bazı vakitler gidip geliyor, dedi. Adamın babası şöyle anlatıyor. Onu alıp eve götürdüm. Ben ve annesi gece gündüz başında bekliyorduk. Bir gün gafil olduğumuz bir anda kendisini öldürmesin diye gözümüz üzerinden ayırmıyorduk. Karısı şöyle anlatıyor. O ne kadar iyi bir koca, ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir arkadaştı bilemezsiniz. Tek bir an bile Kur'an-ı Kerim okumayı bırakmadı. Öldüğü günde ise sabah namazı için camiye gitmişti. İnsanlara imam olup sabah namazını kıldırdı. Sonra babasıyla birlikte eve döndü. Babası birkaç dakika oturup dinlenirken uyku bastırmış, uyandığında oğlunu orada bulamamış. Kalkıp onu aramaya başlamış fakat bulamamış. Koşarak caddeye inmiş. Komşularından birini görüp ona oğlunu sorunca komşu az önce beni görüp selam verdi. Oğlun sabah namazından sonra tek tek evlerin önünden geçerken insanları uyandırıp onlara selam veriyordu. Onlara benden bir isteğiniz, bir ihtiyacınız var mı? Ben Allah için hepinizi çok seviyorum. Bana dua edin olur mu? Çok dua edin diye sesleniyordu. Deyince adam endişe içinde koşmaya başladı. Biraz sonra tren yolunun yanında toplanmış kalabalığı gördü. Onlara hayrola ne oluyor burada diye sordu. İnsanlar bu genç adam hızla gelmekte olan trenin önünde durmuş bekliyordu. Ona seslenip oradan uzaklaşmasını söyledik ancak bize bakıp gülümsemekten başka bir şey yapmadı. O sırada tren hızla geldi ve genç adamın eceli gelmiş oldu dediler. Genç adam ölmüştü. Kur'an ehli bir adamdı. Ayet-i kerimede hasta olana bir vebal yoktur buyurulmuştur. Doktor bu genç adamın tutulduğu hastalık onun aklını başından almış. Çoğu vakit iradesi kendi kontrolünden çıkıyor. Bütün bunlar da bu yüzden oluyordu demişti. Genç adamın başına gelen hastalık ve üzüntülerin hepsi insanların zulmü ve kötü davranışları sebebiyle olmuştu. O kadar kötü muameleye maruz kalmaya dayanamamış, göğsü çatlayıvermişti.